Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte zeytinyağlı biber dolması yapacağız. Şimdi 1 kilo biberden yapacağız ama malzemelerimi ben tek tek şimdi saymayacağım. Kavururken zaten tek tek söyleyeceğim. Şimdi buradaki 1 kilo biberimi yıkadım. Şurada gençlerimiz için göstereyim. Herkes bunu biliyor. Basit, basit, pratik bir yemek. Şöyle içini boşaltıyorsunuz. Ama ben etli biber dolmamda da göstermiştim. Bunu mutlaka yapıyorum. Pişerken içine de su girmesi gerekiyor. Ben hepsini yaptım sizlere göstermek için. Şöyle 2-3 yerinden yaptığınız zaman yeterli. Şimdi tüpümün altını yaktım. Burada ben zeytinyağı kullanacağım ama siz isterseniz herhangi bir sıvı yağ kullanabilirsiniz. Bu tercih meselesi. Bir bardak zeytinyağımı boşalttım. Şurada çok pahalıydı. Bir lokma aldım. Fıstık kullanacağım. Tabii bunlar olmadığı zaman normalde yapıyorum ama ben şimdi orijinal olarak gösteriyorum size. İlla da olması gerekmiyor. Şimdi fıstıklarımız birazcık kavruldu. Arkadaşlar zeytinyağlı dolmada soğanının bol olması lazım. Ben 3 tane kocaman soğan doğradım. Buna 4 tane de koyabilirsiniz. Yani kesinlikle soğanı az olmamalı. Şöyle soğanlarımızı da hemen iki döndüreceğiz. Çok kavurmayacağız. Çünkü zeytinyağlı dolmalarda soğanı çok öldürmeyeceğiz. Şöyle iki döndürdükten sonra malzemelerini sıralayacağım ben. Arkadaşlar şöyle soğanlarımızı şöyle birazcık hemen döndürdük. Şimdi domateslerin şu mevsimde tadı ve rengi olmuyor, lezzeti olmuyor. O yüzden de domates ve biber karışık olan bir salçam vardı. Bir kaşığa yakın. Şöyle onu şöyle hafif bir kavurmak istiyorum. Çok da böyle renksiz olsun istemiyorum. Ama yazın domatesin bol mevsiminde Haziran-Temmuz ayında bu salçayı da hiç kullanmayabilirsiniz. Ama şimdi birazcık rengi güzel olsun diye salça koymak istedim. Şöyle iki döndürüyorum. Şimdi salçamı hafif birazcık kavurdum. Şöyle 3 tane domates rendeledim. Şöyle domateslerimin de şöyle iki dönsünler. Pirincini atacağım. Şimdi domateslerimi de birazcık döndürdükten sonra 2 su bardağı pirincimi yıkadım. Şimdi pirinçlerimi de şöyle iki döndüreyim. Şimdi baharatlarını atacağım. Altını kısayım. Şimdi öncelikle bol miktarda maydanozum var. Maydanozumu atayım.
Şöyle yarım tatlı kaşığı tarçınım var. Bir çay kaşığı gibi düşünün karabiber. Buna dolma baharatı. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı. Dolma baharatı mutlaka kullanıyorum ben. Çok az da acı olmasını istiyorum. Şöyle kırmızı toz biber, pul biber kullanıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı gibi tuzunu da atayım.
Reyhanlı da at.
Şimdi arkadaşlar ben nane de kullanıyorum. Varsa taze nane koyabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar reyhan kullanmıyor ama ben dolmalarımın hepsini etli ve zeytinyağlı dolmalarımda reyhanı çok yakıştırıyorum. Ve mutlaka da koyuyorum. Ama tabii ki bu size kalmış bir şey. Ama kesinlikle nane ve reyhan olmazsa olmazımdır. Tavsiye ederim. Şimdi bunları attıktan sonra şöyle yarım su bardağı su atıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle üzümünü de atalım. İki karıştırıp ağzını kapatacağım. Birkaç dakika sonra dolduracağız. Demlensin. Birazcık çeksin. Şimdi arkadaşlar dolmamızın içini dinlendirdik. Şimdi ben tenceremin dibine şöyle bir tatlı kaşığı tuz atmak istiyorum. Biraz da şöyle su, bir bardak. Bir de şu yarım bardak zeytinyağımı koymak istiyorum. Şöyle. Çünkü aşağıdan olursa, erirse daha güzel olur. Gayet güzel oldu içimizde. Bu arada yaprak sarmam da var. Zeytinyağlı ve etli. Onu da seyretmenizi tavsiye ederim. Bismillah diyerek dolmamızın içini dolduralım Yasemin'cim. Yazın pratik ve çok güzel. 3 gün 4 gün dolabınızda dursun. Hatta bunu bir gün öncesinden pişireceksin ki daha da güzel olur. Ben şöyle biber dolmamda da göstermiştim etli de. Şöyle bir boşluk bırakıyorum şu kadar. Çünkü o onun pişme payı. Üzerine de şöyle bir domates kapatarak şöyle dizeceğiz.
Evet arkadaşlar, son biber dolmamı da yaptım. Şöyle ağzını kapatayım. Eğer içinizde artarsa domates de doldurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dolmamızı doldurduk. Ocağımın altını yaktım. Şöyle kaynar su. Yarısına kadar kenarından kaynar su. Tam yarısına geldiğinizde bırakın suyu görün. Evet, gösterebiliyor musun? Şuradan. Tam yarısına kadar kaynar suyunu koydum. Şimdi bir kaynasın. Birkaç dakika üstünü geçecek suyu. Ondan sonra kısık ateşte pişireceğiz artık. Biberlerimiz kaynamaya başladı. Bu şekilde bir 5 dakika kaynatın, suyu üzerine çıksın. Ondan sonra 5 dakikadan sonra kısık ateşte kendi halinde pişsin. Tekrar ağzını kapatacağım. Bir 5 dakika sonra kısacağım. Dolmalarımız pişmiş, suyu özleşti. Şimdi ben altını zaten kısıktaydı, küçüğe de almıştım. Şimdi ablam bir testini yapsın. Vallahi lokum gibi olmuş, güzel olmuş. Şimdi altını tamamen kapatacağım. Biraz böyle bir 10-15 dakika dinlensin. Ondan sonra sunumunu yapacağım. Biber dolmamızı yaptık, bitirdik. Gerçekten de çok güzel oldu. Eğer bunu 1-2 günde beklettiğiniz zaman daha da güzel olacaktır. Şimdi biz borcamımıza koyduk. Ağzını kapatacağız. Böyle dolabımızda akşama kadar dinlenip sonra afiyetle yiyeceğiz. Umarım yaparsınız. Şimdi bir tanesini abla kesecek. Tabii bunu kimisi çok özleşmiş pişirir. Kimisi biraz daha diri diri ister. O size kalmış bir şey. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.